Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba.
Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir pes top açılımı videosundan hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda abim var.
Evet. Kutu açılımı yapacağız.
Gördüğünüz gibi kutu açılımı yapacağız.
Hadi başlayalım.
Hadi girelim. Evet arkadaşlar, sözleşme yerine giriyoruz. Gördüğünüz gibi haftanın takımına bakalım. Haftanın takımı gördüğünüz gibi burada Chelsea topu var. Chelsea topunda doksan
Hepsinden birer tane arkadaşlar. Değil mi?
patch var. Aynen.
Hadi aç hadi. Girme oralara.
Açıyorum. İlk topumuz Manchester United olsun. Gördüğünüz gibi
<clears throat> Hadi bakmana gerek yok, aç.
Forlan falan var bu takımda da. Hadi açıyoruz.
<clears throat>
bir, iki, üç. Bastır gel Konami. Forlan. Yanmadı.
Oo.
Ben bakmıyorum.
Hangi?
Siyah top kaleci.
Oo, siyah top kaleci.
De Gea mı? De Gea mı? De Gea!
Uy, De Gea. Yok lan, De Gea mı?
David, David De Gea. De Gea, De Gea.
De Gea. Arkadaşlar şu an çok fena mutluyum.
De Gea'yı kaleye koyacağım.
Ama o kalede kim var senin şu an?
Rui Patrico'dan daha iyi De Gea.
Ama Patrico'nun daha yüksek şeyi.
Biliyorum.
Yedek kalecin olsun De Gea.
Ben onu koyacağım kaleye. Rui Patrico her golü yiyor. Şimdi
Bu top şanslıymış arkadaşlar. Diğer toptan açmaya devam ediyoruz.
bu toptan açacağız şimdi de. Romelu Lukaku falan var.
Aç hadi, aç aç aç.
Açıyorum.
Bir de Patricia geliyormuş bundan da.
Patrick var. Açtık.
Oo.
Yanmadı gene.
İtalya'dan geliyor. Sarı top.
Sarı top kaleci.
Kim acaba?
Armut kaleci.
Musso. İyi yine.
Şimdi Manchester. Bakalım De Gea'yı kaleye koyalım iki dakika ya.
La açsaydık en son koyardık adamların hepsini.
Bakalım. Kalede Rui Patrico var. Rui Patrico kalsın mı? De Gea'yı mı koyayım?
De Gea düşük değil mi?
Yani alakası düşük olan değil.
Neyse tamam bu kalsın.
Değiştirirsin en son. Denersin yani hangisi daha iyiyse.
Evet arkadaşlar. Yine girmeyi deniyoruz. P E S boklaşmış olduğu için az. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Bir hata çıktığı için yarıda bölmek zorunda kaldık videomuzu.
Manchester United topunu açıyoruz şimdi.
Manchester United topunu açıyormuşuz arkadaşlar.
Hadi bu topu sen aç. Bas bas.
Oo.
Legend yanmadı yine.
Arkadaşlar. Oo, hangi kim çıkacak, kim çıkacak, kim çıkacak? Bura nere, bura nere, bura nere, bura nere, kim çıkacak, kim çıkacak, kim çıkacak, kim çıkacak? Beyaz top çok kötü çıktı. Şanssızmışız arkadaşlar.
Bekle.
Çok fena şanssızmışız. Gomez çıktı.
Gomez diyor, bekle bir top daha açacağım.
doksanlık var mı? Arkadaşım. Kulüp evi. Başarılar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar geçti. Aha bak tam yukarıda. Ha. Ala bak. Son topumuzu da açacağız arkadaşlar. Çok heyecanlı bir top. Kalecinin çıktığı yerden açacağız bu sefer arkadaşlar. Değil mi?
Hı hı. Taktik deneyelim.
Yok.
Taktik deneyelim.
Hadi arkadaşlar bir Messi. Bir Messi çıksın. Değil mi?
Evet. Forlan'ı çok istiyoruz arkadaşlar.
Değil mi?
Forlan'ı.
Modric. Oo, hadi arkadaşlar Forlan mı çıkıyor yoksa? Tamam, taktik yeter. Kaç tane mi yapacağız?
O David Beckham olur.
Üç, üç taneden herhangi biri olur.
Açıyorum. Hadi biz bakmayalım. Biz bakmayalım. Çıkmayacak ama. Bakacağız.
Yukarı bakın.
Yanmadı. Yanmadı.
Burada yanmasına gerek yok. Siyah top çıkarsa çıkıyor zaten. İtalya'dan yine
Siyah top. Ronaldo değil. Siyah top değil.
siyah top değil, beyaz top.
Gri top.
Neyse arkadaşlar, bugün çok karlı çıktık. Bir tane siyah top çıkarttık.
Daha var, daha açacağız.
Nerede açacağım daha? C'lerle mi açacağız?
Evet arkadaşlar, buradan taktik deneyince çıkıyor. Cidden. Ben buradan Johan Cruyff'u çok istiyorum.
Ben de yine hasta istiyorum arkadaşlar buradan.
Iniesta mı?
Orta saha.
Iniesta. Burada Iniesta.
Evet. Hadi başla. Taktik yapmaya gerek yok. Bam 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 bam.
Ya ben taktik yapınca çıkıyor. Bak bunu taktik yaparak çıkarttım ben.
Neymar da olabilir.
Allah Allah.
Evet, geri döndük.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu ne, Rummenigge mi? Rummenigge değil. Evet.
Devam edelim arkadaşlar. Bence Iniesta çıkacak.
Bence hiçbirisi çıkmayacak.
Hadi aç, aç o zaman artık, sıkılmasın izleyiciler.
Açıyorum.
Neymar da olur.
Neymar
Fernandes de olabilir. Herkes olsun ama yeter ki siyah top. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Bura neresi? İngiltere mi neresi?
çıkmıyor. Siyah top.
Siyah top. Rashford mu?
Hayır! Bruno Fernandes! Bruno Fernandes!
Bruno Fernandes.
Orta sahamız çıktı. Orta saha.
Ronaldo'nun takım arkadaşı. Ronaldo ile beraber
Orta saha Bruno Fernandes.
iyi anlaşacaklarını düşünüyorum.
Kahveci çıktı bir de. Türkiye'den kahveci.
Ha, bir de kahveci çıktı. Onu da Türk olduğu için alabiliriz takımımıza, değil mi?
Yedeklerde kalsın, kötü o. Bir tane daha top açıyoruz. Bundan yanarsa çok şanslı oluyoruz.
Bundan da bir Neymar çıkarsa var ya.
Johan Cruyff, Johan Cruyff.
Neymar istiyorum ben.
Ben Johan Cruyff istiyorum.
Ya Neymar ya Iniesta istiyorum ben.
Johan Cruyff. Hadi bakmayalım. Sen bak, sen de bak.
Oo, ne çıkacak?
Yanmadı yine.
Nereden? Nereden, hangi takım?
Bağımsızlara gidiyoruz.
Oo, bir şeyler çıktı, ne?
Kim yani çıkarsa sat.
Siyah top kaleci. Kim bu?
Neuer! Neuer!
Neuer mi?
Neuer! Neuer!
Uy! Arkadaşlar çok fena güçlü bir takımımız oldu artık.
Kaleye Neuer'i koyacağım ben ha.
üç tane çok iyi kalecimiz var.
Rui Patricio'nun yerine Neuer'i koyacağım. Oha.
Arkadaşlar çok güçlüyüz. Artık takımımızı yenebilecek insanoğlu kalmadı.
Hadi Johan Cruyff buradan da çıksın.
Ümit Baba Man'i bile yenebiliriz arkadaşlar. Bir tane daha mı açacaksın?
Johan Cruyff çıksın.
Hayır. Neymar çıksın ya da Iniesta çıksın. Iniesta gerçi var orta sahamız.
Kapı kapı. Kapı da çıksın.
Neymar çıkabilir.
Yanmadı yine.
Oo, bura nere? İtalya'dan çıktı yine.
Ronaldo olmasın.
Kim bu? Sarı top.
Ronaldo. Kötü.
Kötü. Bu kim lan? Ha, Lozano. Lozanya.
Bir tane daha açabiliyoruz.
Aç bir tane daha. Son olsun.
Son değil, bir tane daha açacağız.
Açılmıyor daha.
Açılıyor.
Bu açılıyor, daha da açılmıyor.
Maldini çıkarsa çok iyi olur.
Ben Neymar istiyorum ama arkadaşlar.
Legend çıksın. Hem ben Mal Maldini.
Hadi lan iddiaya girelim. Kiminki çıkacak acaba? Neymar çıkacak.
Hiçbir şey çıkmayacak bence.
<coughs>
Taktik deneyelim.
Ya taktik yapınca olmuyor.
Aa, Griezmann. Bu kim?
Diaz. Ruben Dias.
Ruben Dias. Hadi arkadaşlar açıyoruz.
İnşallah bir Neymar. Açsana.
Az daha videoyu durduracaktım açacak yerine. Açıyoruz. Bir tane bir Legend.
Ya bir legend falan çıkmadı. Konami senin ben.
Oo. Burası neresi? Fransa'dan geldi.
Fransa. Mbappe mi Neymar mı?
Oo, Neymar Fransa değil o.
Sarı top. Sarı top.
Kim bu? Mandanda.
Dur ben bir tane daha açacağım.
Nasıl açtın onu? Oo arkadaşlar biriktirmiş bu ha. Arkadaşlar ne zamandır çok emek verdi, biriktirdi. Taşlarını, her şeyini. Şu anda açıyoruz arkadaşlar.
Açıyorum. Buradan bir son topunuzdan bir legend çıkarsa Konami size çok teşekkür ederiz.
Ya Neymar istiyorum da çıkmadı ya.
Neymar çıkmaz. Johan Cruyff Neymar'dan daha iyi.
Hadi aç. üç tane yap. üç bir tane daha bas. Son bir tane daha bas üstüne.
Kimmiş bu adam çıksın? Kimmiş bu adam?
Hadi hadi.
<laughs> Kimmiş bu adam çıksın?
<laughs>
Legend yapmayacak. Legend yapmadı.
Oo, Neymar mı çıkacak? Neymar mı?
Hayır.
Neymar mı? Neymar mı? Yok, İtalya'dan geldi sarı top. Sarı top.
Siyah top.
Siyah top, beyaz top bu ya.
Aa,
<laughs> Bir an heyecanlanmıştık arkadaş.
siyah top sandık.
yetmiş sekizlik çıktı adam. Hiç güzel değil.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Orta. Şimdi düzenleyelim takımımızı.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Son orta sahaya bunları koyacağım. Takımımız Manchester United zaten.
O ortaya koy.
Bunu
Şu seksen altılık yerine koyacağım. Orası mı?
Lingard'ın yerine koydum. Lingard da mı?
Kaleciyi değiştirmeyeceğim ben. Neuer'i koymayacağım.
Evet. Lingard da Manchester United'da. Buna da.
Arkadaşlar bu arada takım ruhumuz doksan beş, yani hatırlatmak isteriz.
Amına kadar.
Neyse.
Evet arkadaşlar. Takımımızı yöneltelim. Takım yönel yönetimi. Takım yönetiminden kaleye Neuer'i koyacağım. Neuer'le De Gea çıktı. Orta sahaya Buffon'u koyacağım.
Kalecimiz aslında çok yüksek de. Gerek yok onlara ama.
Lingard, Lingard da şey.
Bruno Fernandes.
Lingard Manchester United'da. Bruno Fernandes. Rui Patricio Neuer Rui Patricio'dan daha iyi.
Ama Patrico doksan beşlik.
Tamam oğlum.
Şurada.
Ben bunu yükseltsem doksan beş olur.
Patrico'yu yükselttin mi?
Evet.
Ha.
De Gea da var. Neuer de var.
D H'ye nerenin kalecisi lan?
Ha?
D H'ye nerenin kalecisi?
Manchester'ın.
Bak düştü takım ruhu.
Ne yapayım? Bak şimdi yükselteceğim onu takım ruhunu. İyi izle. Takımı.
Bekle. Oyuncular. Oyunculara girdim. Nerede? Nerede o Neuer?
En sonunda. Fatih Koç burada.
Evet tamam, Neuer.
Aa burada.
Burada.
Aa, yirmi bire kadar yükseltilebiliyormuş.
Antrenör. on bin.
Çık on beşe kadar yolun var. on altı, on yedi, yirmi bire kadar mı gidecek?
Evet.
Ha yirmi bire kadar. doksan dört. Bir tane daha yükseltebiliyor mu?
Hayır. Tam doksan dört işte. doksan dört mü daha iyi, doksan beş mi? Neuer bir de bu.
Sence? doksan dört, doksan yedi.
doksan dört. Neuer oğlum bu Neuer. Sen oyunu bilmedi. Arkadaşlar bu oyunu bilmediği için daha bunları öğrenememiş.
<laughs>
doksan dört tamam. Neuer var kalede. Bekle. Şimdi Rui Patricio koyacağım. doksan beş oluyor ama koymayacağım. doksan dörtte kalsın.
Arkadaşlar Ronaldo'muz da var. Söyledin mi şimdi sen?
Söylemiştim çok da.
Ha, hadi tamam.
Burnumuz da var. Burnu da yükseltiriz.
Bence bu kadar yeter video sence?
Aynen. Şimdi bir dakika. Biz daha karakterler çıkartmıştık. Siyah top.
Ya onlar kötü karakterlerdi o.
Arkadaşlar bugün bugünlük videomuzda top açılımı oldu. Gayet de çok güzel bir şöyle kartlar çıktı.
Kartlar.
Gayet de güzel. Ben Bruno Fernandes'i falan yükselteceğim. O yüzden
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.